Merhaba arkadaşlar. Ben Melody. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> arkadaşlar burada ben, ben bugün hasta oldum. Ondan sesim biraz kötü gelirse özür dilerim. Ama sizin için enerjiyim bugün. Çünkü bugün Brawl Stars'a yeni bir güncelleme geldi. Melekler şeytanlara karşı. Burada iki tane şey var. Ya şeytan oluyorsunuz ya da melek. Ben ne seçeceğimi bilmiyordum. Oyuna girdiğim anda şeytanı seçmişti ama olsun. Muhtemelen ben yine de onu seçerdim. Neyse. Ee, arkadaşlar oyuna yeni bir karakter geldi. Juju. Ben aldım. Kenji açılıyordu benden. Ben alamadım iki gümüş Kenji'yi. Ben bu kadar uğraşmak yerine gittim Juju'yu açtım. Şu anda Max açılıyor. Şu Max'ı da bir türlü açamadım, yemin ederim ya. Neyse. Tek hesaplaşması. Reddet tabii ki. Eski kulüp, kulüp üyeleri bazen bende kalabiliyor. Nedenini bilmiyorum. Herhalde bug olmuş. Arkadaşlar bu arada benim kulübüme gelmeyi unutmayın. Bekleyin. Hemen göstereceğim kulübümü. Evet arkadaşlar, benim kulübüm, lütfen gelin kulübüme. Melody Kızlar çok güzel bir şey. Neyse arkadaşlar, iki yüz kupa gerekiyor zaten. Şey yani. Ben neden kendi kulübümün ismini şikayet edeyim? Neyse arkadaşlar, hadi oyunumuza başlayalım. Evet arkadaşlar şey. Hmm. Aa, bakın kuzenim de çevrimi içi. O da benim gibi şeytan olmuş. Ama şey yani. Kendi savaşıyor olan ses. Rahatsız etme moduna girelim. Ama ya beni davet ederse kuzenim? Onunla oynamayı kaçıramam. Kendisinin profilini göstereyim. Evet, burada ona onun profili. Adı Eymen. Kupası bayağı yüksek. Yine yani neyse. Biz o zaman güzel bir karakter seçelim. Ben biraz fazla uzattım sanki. üç dakika almış video.
Hmm. Burada bir şey karakterlerim var. Bende sadece bir tane efsanevi var. O da Leon. Gördüğünüz gibi. Bir de şap kostüm var. Ama ben bu kostümü onun aksini daha fazla seviyorum. Ender olmasına rağmen bana çok hoş geliyor bu sokak kedisi Leon şeyi. Ama ben bu Mecha Leon'lardan istiyorum. Hem de şu renkten. Neyse. Tamam, şu kalsın bence.
Gree Gree Magic.
Biraz kademesi düşük arkadaşlar. Çünkü yani pek oynamadım ben bu Juju'yla. Bakalım nasıl karaktermiş. Aslında ben biraz denemiştim ama tek hesaplaşma çok fazla denemedim. Bakalım tek hesaplaşmada güzel olacak mı?
Let's add you to my collection.
Güzel karakter. Sanki biraz Larry ile şey, adı neydi? O karakterin işte. O karaktere benziyor. Arkadaşlar hani o bizi oyundan attığı videoyu hatırlıyor musunuz? İşte o kısımda aslında karakter çıkmış. Larry ile şey çıkmış.
Oh, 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 oh.
Hayır hayır hayır. Lütfen yapma yapma yapma. Yürüdükçe ateşim çıkıyor.
Oh, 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 oh.
Hayır hayır gelme.
Doll maker, soul taker.
Hah. Teşekkür ederim akıllı bıdığım. Bıdık. Bıdık diyeceğim ben buna ya. Çok tatlı. Neyse geç. Şuradan. Aa, biraz zehire gitti.
Vibe check.
Neyse. Bence akıllı bıdığımız çok tatlı. Ben tekrar oynayacağım. Çok güzel kupa kasılırmış bununla ya.
Look at my
Arkadaşlar ben kendimi biraz Brawl Stars'ta geliştirdim.
hexes and curses coming your way.
O
You're my new
ilk videomdaki söylediğim şey de ayrıca kazanma serisiymiş.
Ben o zaman okumamıştım. Zaten her zaman yirmi idi arkadaşlar benim kademem. De Bibi seçince ikiye düşüyor nedense.
Bless my baby.
Herhalde benim Bibim şey fazla kazanma sebebi olmamış.
Ain't no beating painting magic.
Hayır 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 hayır. Ha ha ha, ne güzel de gülüyorum. Bıdım gel buraya, onu öldür.
Curse y'all!
Penny'den öldük, şaka mı bu? Neyse akıllı bıdığımızı izleyelim. Akıllı bıdığımız kimseyi öldüremedi. Neyse altı, altı kupa aldık. Yani eksi yemedik.
Mm, Juju is gonna get you. Oh, it's on. You make my dolls proud. I'll preserve you.
Öldürdü mü? Heh, öldürmüş. Şu öldürme kısmına bak. Hmm, beş tane yükümüz var. Hayır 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 hayır. Rose'den öleceğiz.
Baby.
Teşekkürler bıdık. <laughs> Hesaplaşmaya kalk. Neyse ikinci olsak da olur bu arada. Çünkü ikinci olunca da bayağı kupa geliyor. Hmm, bak orada. Bak Colt.
Y'all be lagging, don't hate.
Duvarları keserse vallahi çok kötü olur. Çünkü...
Bless my babies. The spirits don't like
Ay teşekkürler canım bıdığım benim. Yine şu kadar mı? Açtık. Ya bunlardan sadece yüz tane bir şey mi geliyor ya? Stradiance'ı açalım. Arkadaşlar ben bu benim I D'm arkadaşlar. Benim profilim yani. Yani isterseniz beni ekleyebilirsiniz Brawl Stars'tan. Neyse.
Bakalım. Neyse. Girelim.
Looking for my next plaything. Oh, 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 oh. There's gonna need some extra.
Max'tan yenileceğiz bu arada. Bence. Ama yine de biz duvarın arkasına saklanıp ona vurmaya çalışalım. Belki buradadır. Aa, oradaymış, oradaymış, oradaymış.
Negative aura point.
Ha. Ay ölüyoruz biraz, canımız gelsin. Şurada durayım. <coughs> Hastayım demiştim, bu yüzden biraz öksürüyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Tamam, doldu. Bence yeterince iyi. Uy, uy, akıllı buduğumu nereye yerleştirsem? Ben şu kutuları almadan duramıyorum. Sakın o zehire gitme bu arada. Akıllı buduğum benim.
Well, aren't you special?
Akıllı dedikten sonra iki dakika ölmesi, iki dakika sonra.
Ain't no beating Cajun magic.
Hmm.
Vibe check. Straight
Tekrar oynayalım. Bakalım burada bot var mı?
Step up or step out. Negative aura points.
Bu nasıl atış? Ben de az kalsın ölüyordum. Ben de bunları görmemişim. Ben de ne, niye geçemiyorum dedim ya. Bu Juju bence garip bir karakter. Ne bileyim böyle. Ama yani çok basit yani. Basit oynanabiliyor ama çok güçlü bence.
I'll preserve you. Hexes and curses coming your way.
Ayıcıkla kaldık herhalde. <laughs> Ne şunları alalım. Bence Bonnie alırız ya. Sıkıntı yok, Bonnie'yi alırız. Gel akıllı budum, sen öldürürsün.
Your luck just ran dry, honey.
Yine tekrar oyna. Tekrar oyna, tekrar oyna. Video on iki dakika olmuş arkadaşlar. Bu son turum galiba.
Y'all about to get stitched up. Bad voodoo, angry juju.
Hadi gel.
Don't put all your hands in one basket.
Sen. Bunun gülüşüne bayılıyorum. Al sen onu. Biz bu akıllı bıdı öldürebilir miyiz? Ama düşmanları.
Very demure, very mindful.
Akıllı dedik de bu hiç akıllı değil bu arada. Akıllı bıdığıma yardım edeyim.
Told y'all not to mess.
Ay yine akıllı dedim. Neyse. Bence güzel gidiyor bu ya. Hiç kaybetmedik yani. Hiç eksi yemedik bu videoda. <laughs> İlk videomda o kadar kötü oynamıştım ki. Bu arada arkadaşlar benim shorts videom Irmak Pilav Yiyor videosu bayağı şey olmuş. Muhtemelen Nita. Evet Nita. Çünkü başka bir böyle ayısı yok yani. Kostümünden biraz anlayamadım. Kostümü sanki ben bir kostümü hiç görmemiştim ama ikinci olduk, sorun yok. Neyse arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Kulübümde gel kulübümde gelmeyi unutmayın ve videoyu like atın.